Fırat Üniversitesi Kadın Kolları'nın sınav haftalarında geleneksel hale getirdiği öğrencilere yemek ve pasta ikramları üniversite kütüphanesinde sınava hazırlanan öğrencilere ikram edildi. Geleneksel hale gelen etkinlikte yemekler Kadın Kolları Başkanlığı üyeleri, Elazığlı hayırseverler, kadın akademisyenler ve eşleri tarafından hazırlandı. Fırat Üniversitesi Kadın Kolları Başkanı Hülya Göktaş, etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada anne yemeklerine hasret kalan öğrencileri mutlu etmek istediklerini ifade etti.
Yine kadın kolları olarak öğrencilerimize kütüphanede bir sürpriz yapmak istedik. Bu etkinliğimizi daha önceki yıllarda da yapmıştık. Öğrencilerimiz çok mutlu oluyorlar bu etkinliklerden. Biz de çok mutlu oluyoruz. Çünkü öğrencilerimiz anne yemeklerine hasret kalıyorlar. Biz de bir nebze onları mutlu etmek için anne eli değmiş yemeklerimizi kütüphaneye getirip öğrencilerimize ikram ediyoruz.
Öğrenciler özel etkinliğin sınav öncesinde kendilerine moral ve enerji kazandırdığını ifade ederek Fırat Üniversitesi Kadın Kolları'na teşekkür etti.
Etkinliği çok beğendik. Gerçekten final haftasında hepimize gerçekten bir umut kaynağı oldu. Yemekler gerçekten hepsi nefis görünüyor. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Ben Moğolistanlıyım. Moğolistan'dan geliyorum. Ben e, bir yıl önce geldim. E, Türkçe hazırlık kursuna gittim. Bu sene bölümü başlattım. Çok memnunum ya. Elazığ'da sanki en mutlu olan benim. Yani benim için ben çok mutluyum. Yani yeni geldim. Bayağı bugün bayağı sınavlarım vardı. Günüm biraz yoğun bir cumaydı. İşte geldim, burada yemek var, işte böyle bir şey oluyor. Etkinlik var. E, haber aldım. Ve çok mutlu oldum. Bence çok etkili bir şey öğrenciler için.
Üniversitesi Kadın Kolu Başkanlığımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten doping etkisi yarattı özellikle final haftasında. Yani on numara bir etkinlik, devamında bekliyoruz.